Kaçıyorsun, ne olur söyle.
Uzak Şehir yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.
Uzak Şehir dizisinin bir sonraki bölümündeki olaylara hoş geldiniz. Cihan, suçluluk duygusuyla öldürülmüştür. Kocasının öldüğünü düşünen Boran'ın, kardeşi Cihan ile ilişkisini ve hayatını başlattığını ve onunla evlenmeye karar verdiğini Alia'ya nasıl söyleyeceğini gece gündüz düşünmektedir. Cihan, uzun bir mücadelenin ardından ona söyleyip söylememeyi düşünür. Cihan sonunda Alia'ya Boran'ın hayatta olduğunu söylemeye karar verecektir. İçeri girecek ve kocasını hayatta görünce şaşıracaktır. Alia sonunda ne yapacaktır? Kocası Boran'la mı geri dönecektir yoksa Cihan'la devam mı edecektir? Sızıntılara göre Alia, Cihan'ı çok sevdiği için onunla ilişkisini sürdürmektedir. Ayrıca Boran komaya girdiği için şimdi uyanmayacak ve uzun bir süre kendine gelemeyecektir.